Ben Egemen Özbeyler. iki bin on üç yılında gastronomiyle tanışmam başladı ve ardından bunu nasıl geliştirebilirim derken en son kendimi burada buldum ve gayet keyifli bir an yaşıyorum. Ortağımla beraber kendi sağlığımıza önem vermeye başladığımız bir döneme girmiştik. Bunu sağlayabilecek dışarıda bir işletme bulamadık. Bu ihtiyacı karşılayabilecek, hızlı, sağlıklı ve lezzetli bir alternatif yaratabilecek bir şeyle ortaya çıkalım dedik. Adı da Hyar oldu. Bir seneyi devirdik. Bu şekilde başladı diyebiliriz marka hikayemiz. Mutfağımız içerisinde aslında reçeteli olan evet çok ürün var. Fakat reçetelere sığmayan sayısız kombinasyon var. Kendin yarat seçeneğiyle yapılan kombinasyonlar aslında benim daha önce hiç karşılaşmadığım tabaklar. Ve bunların verdiği heyecan o ürünleri favoriye çıkartıyor. Şu Yemeksepeti zaten uzun zamandır hayatımızın içinde yer alan bir arayüz. O yüzden Yemeksepeti ile tanışıklığımız bir on seneyi aşıyor. Mutfağımızı açtığımızda kurye operasyonuna ihtiyacımız vardı ve Vale'de bunu sağlayabilecek altyapıyı gördüğümüz için tanışıklığımız böyle başladı. Bir işbirliğiyle bir tanışıklığımız başladı ve çok memnunuz. Şimdi şöyle, sipariş restorana iletildikten sonra e, sorumluluğu beraber paylaştığımız bir arkada tecrübeli bir ekip var. Yani olası herhangi bir problemde veyahut da kullanıcı isteğini çok güzel göğüsleyip bize topu yumuşatıp pas atabiliyor. Yani o yüzden bu e, bizim için çok e, değerli bir e, ortaklık. Kullanıcılar tarafından algısı e, yerleşmiş belli bir standart düzeyine sahip bir kuruluş. Ve bunun içerisinde ortaklı bir şekilde çalışıyor olmak bizi aslında başlarken iki üç adım daha öteden başlatan bir etken oldu. O yüzden iyi ki Yemeksepeti var diyelim. Sipariş bize düştüğünde kullanıcıya iletilene kadar ki o süre boyunca bizimle bütün sorumluluğu paylaşıp göğüslüyor o da. O yüzden gerçekten iyi bir destekçi. Biz sadece paket servis odaklı çalışan bir işletmeyiz. Burada yürürken bizim varlığımızdan haberdar değilsiniz. Biz kimiz, biz neredeyiz, biz nerede sizin için çalışıyoruz? Hiçbir haberiniz yok. E, fakat bizi sahada çok güzel temsil eden Yemeksepeti Vale ekibi var.
Yemeksepeti gerek köklü bir firma olması hem de öngörülü bir firma olmasından kaynaklı pandemi döneminde nasıl reaksiyon verebileceğini farkında olduğu için paket eğiliminde kendini çok iyi geliştirdi ve aynı şekilde işletmelere de desteğini arttırdığı için sanki biz farkında değildik. Yani biz bir senedir sanki bir pandemi yaşıyoruz gibi bir algı içerisinde değildik. Yani bu, bu konuda da Yemek Sepeti'ne teşekkür etmek gerekir. Misafirimizin isteğini aldığımız her yorum bizim için çok değerli. Çünkü hep bunlar bizim gelişmemizde, kendimizi bir üst seviyeye taşımamızda önemli faktörlerdi. Aklımda kalan ise bir beyefendi var ya da hanımefendi, artık kimse ne olur videonun altına da yazsın. Pazar günü servis verilmelidir nokta diye bir yorumu vardı. Dördüncü ayımızdaydı galiba ve biz o gün oturduk konuştuk, dedik ki nasıl haftanın yedi günü servis verebiliriz? Bunun planlamasını yaptık ve ardından artık haftanın yedi günü servis veren bir işletmeyiz. dokuz tane ürün isteyen bir kullanıcımız olmuştu ve keyifliydi. <laughs> Yani öğlen servisinin ortasında bir de öyle bir servis çıkartmak çok, mutfakta en azından çok heyecanlıydı. Biz insanları sağlıklı bir içeriği olabilecek en hızlı, en taze ve en güvenilir şekilde servis etmeye çalışıyoruz. Yani bu da bizim aslında marka standardımızı belirliyor. Ve bunu koruyup ileriye taşımak için e, gerekli adımlarımızı attıkça misafirlerimiz zaten gerekli yorumlarda bulunuyorlar. İşini severek yapan, e, teknolojik altyapıyı Yemeksepeti tarafından sağlanan teknolojik altyapıyı olabilecek en verimli şekilde kullanan, ayrıca bir de güler yüzlü ve güvenilir bir hizmet sağlayan saha operasyonu var. Büyümemizdeki en büyük destekçilerimizden biri kendileri. Verdikleri hizmetin standardını korumaları olurdu. Ne yapıyorlarsa aynı şekilde devam ettirebilmeleri aslında zaten bir markayı, bir işletmeyi başarıya taşıyan en önemli faktörlerden biri. İyi ki Yemeksepeti ile çalışıyoruz çünkü paket servisi çözüm ortağımız.